Bugün kendi kendimi zorla Beykoz'daki çubuklu silolarına getirdim. Sizi de zorla gezdireceğim. Siloların tepesinden şu İstanbul manzarasına bir bakalım. Siloların içi labirent gibi. Çocuklarla falan geldiğinizde bir kaza yaşanması imkansız. Beykoz silolarında manzara muhteşem. O kadar güzel bir manzara var ki Boğaz'a böyle sonsuz bir bakış atıyorsunuz. Çubuklu silolarında rezonans alanı var. E yorulduk. Ne yapacağız? Aşağıdaki kafede gideceğiz. Bir çay kahve içeceğiz. Beykoz silolarına geldiğinizde, kafede oturduğunuzda fiyatlar ne kadar merak eden insanlar varsa onlara hemen hatırlatayım. Salep seksen lira, soda yirmi lira, çay on beş lira. Ee, böyle bir kurabiye var, o seksen lira. Bir de otopark ücreti var. Otoparka yüz elli lira veriyorsunuz. Sonra da yaya buraya geliyorsunuz. Silolara girişte para alınmıyor.